Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok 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 beğendiğim kitapları göstereceğim. Hatta böyle beğenmeyen olduğu zaman kalbim o kadar çok kırılıyor ki anlatamam size. Linçleyebilirim ama tabii ki herkesin zevki farklı olduğu için beğenmeyebilir. O bakımdan linçlemiyorum ama siz linçledim sayın. <laughs> Evet, başlıyorum. İlk olarak Casus kitabı. Ben bunu okuduğum zaman bu kadar beğeneceğimi düşünmemiştim. Yazarın kalemini seviyorum. Farklı, düşündüren bir kalemi var. Ama bu gerçek bir hayat hikayesinden alınarak yazılmış. Çok etkilemişti beni. Gerçekten çok etkilemişti. Baş kadının yaşadıklarını okuduğum zaman dehşete düştüm. Ve bu kitabı okurken gördüm ki kadın her zaman hayatta zorluk yaşayan kısımda, hangi ülkede olursa olsun bu fark etmiyormuş. Bu da anladım. Okuyorum. Yanlış devirde doğmuş bir kadınım ben. Hiçbir şeyi düzeltemez bunu. Gelecekte hatırlanacak mıyım bilmiyorum ama şayet hatırlanırsam mağdur bir kadın olarak değil, cesur adımlar atmış ve ödemesi gereken bedeli korkmadan ödemiş biri olarak görülmek istiyorum. Mata Hari'nin tek suçu özgür bir kadın olmaktı. Sınırlar ve sınırlamalarla dolu bir dünyada kaderine boyun eğmeyen bir kadın. Çok fazla söze gerek yok değil mi? Her şeyi anlatıyor. Okuyun. Gerçekten okuyun. Özellikle sonunda ben dehşete düşmüştüm. Spoiler vermeyeceğim. Bir sonraki kitabım Stefan Zweig'den Satranç. Ben normal şartlarda duran kitabı asla sevmem. Hatta yani linçleyebilirim duran kitapları. Ama bunu çok sevdim. Hatta şu an Stefan Zweig'ın en sevdiğim kitabı diyebilirim. Neden bu kadar sevdiğim konusunda hiçbir fikre sahip değilim. Ama beni içine aldı. Sanki oradaki karakter bendim ve olayı yaşıyordum. Çok hoşuma gitti gerçekten. Arkasını okuyorum. Ağır hareket eden ağırbaşlı, hep korunmaya muhtaç, şah, çok becerikli ve çok güçlü, hem koruyucu hem saldırgan vezir. Herkesin arasından sıyrılan, her yere seyirten cevher fil, sarsılmaz bir kaya gibi dikilen, baş eğmez kale. Güçlülerin basit oyuncağı, ilk tehlikede feda edilen zavallı piyon. Bize bunların insan ruhunun aydınlık ve eşsiz zeka parıltılarının yansımaları olduğunu söyleyen Zweig, o eşsiz kalemi ve yazım tarzıyla aynı zamanda o ruhun karanlık yanlarının, ataerkilliğin, boş gururun, kin ve nefretin, alçaklığın, ihtiras ve alçak gönüllülüğün de dışa vurumu olduklarını anlatıyor. Bu kitabın filmi de var bu arada. İzlemek isteyenler izleyebilir. Ben izlemedim çünkü ben de kitap olarak kalmasını istiyorum. Bir sonraki kitabım İnsan Neyle Yaşar. Bu kitabı 3 kere okudum. Bir 3 kere daha okuyabilirim. 3 farklı yaş aralığında okudum ve hepsinde farklı bir his aldım. Bu yanıyla çok iyiydi bence.
Tolstoy zaten benim klasik yazarları arasında en sevdiğim yazar. Tüm kitaplarını okumak istiyorum ama önceliğim İnci kitaplarını bitirmek. Yani söyleyecek çok fazla sözüm yok. Okuyan anlar diyorum. Bu kitap gerçekten bence her yaşta özellikle okunması gerekiyor. Çünkü her yaşta bambaşka şey anlıyor insan. Her yaşa da bambaşka şey kattığını düşünüyorum. Bence bakın. Ya Nasip, benim dini kitap okumamı sağlayan yazarlardan biri Osman Sungur Yeken. Kalemini çok seviyorum ve bu kitabını okurken gerçekten çok etkilendim. Böyle ruhuma işleye işleye okuduğum kitap diyebilirim. Ya çok fazla şey söylemek istemiyorum. Bunu okuyanlar anlayacak ama bunu aynı zamanda devam iki kitap yazıyor ama ben onlardan bu kitapta etkilendiğim kadar etkilenmedim. O bakımdan sadece şunu okusanız bile yeterli diye düşünüyorum. Hemen arkasını okuyorum. Ya Nesip, ne güzel duadır. En hayırlı insanlara çıksın gittiğin bütün yollar. Sabret. Allah geciktiriyorsa güzelleştiriyordur. Çektiğin zahmet gün gelir, rahmete dönüşür. Sabret. Dünya hesap değil, nasip yeri. Nasipte ne varsa o gelir önüne. Bak ayet ne diyor? Şüphesiz Rabbin sana verecek ve sen de hoşnut olacaksın. Uğruna ölüp bittiğim bu seri, program serisi çok çok severek okudum. Gerçekten 6 kitaplık bir seri, 6'sına da bayılarak okuduğumu söyleyebilirim. Hemen arkasını okuyorum. Hastalık, intiharla sonuçlanan psikolojik salgın, tedavi, silinen anılar. Sloane kimsenin gözü önünde ağlamaması gerektiğini bilir. Özellikle de intihar salgını tüm ülkeye yayılmışken ve böylesi bir tepki onun tek tedavi olan programa yollanmasına sebep olabilecekken. Sloane programdan dönen herkesin boş bir sayfaya dönüştüğünün farkındadır. Çünkü depresyonlarıyla birlikte anıları da gitmiştir. Sürekli gözlenen duygularını gizlemek için elinden geleni yapan Sloane sadece James'la beraberken kendisi olabilmektedir. James ikisini de güvende ve programdan uzak tutmaya söz vermiştir. Sloane ise aşklarının her şeye dayanabileceğini düşünmektedir. Ama birbirlerine verdikleri sözlere rağmen gerçeği saklamak gittikçe zorlaşır. İkisi de günden güne zayıflamakta, depresyon sinsice ilerlemektedir ve program peşlerindedir. Çok iyi bir seri. Gerçekten herkese tavsiye ediyorum. Son olarak da şunu söylemek istiyorum. Birinci ve ikinci kitap program ve programdan kaçışı gösteriyor. Üçüncü ve dördüncü kitap programın nasıl kurulduğuyla ilgili. Beşinci ve altıncı kitapta programdan sonrasını ele alıyor. Hepsi bağımsız gibi duruyor ama 5. ve 6. kitaplarda ilk 4 kitaba atıflar bulunmakta. Ama isterseniz 3 ve 4'ü önce okuyabilirsiniz. Daha sonra 1 ve 2, sonra 5, 6'yı okuyabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz. Ama bence sırasıyla okuyun.
Labirent serisi. Bu da çok bayılarak okuduğum bir seri oldu. Önce ben filmlerini izlemiştim. Daha sonra kitaplarını alma fırsatım oldu. Filmleri izledikten sonra şu kitabı okurken dedim ki bu filmle aynı. Dedim ki acaba diğer kitaplar da mı böyle olacak? Ama asla öyle olmadı. Yani 3. ve 4. filmin kitapları alakasız ve çok çok iyiydi. Keşke kitaba bağımlı kalınsaydı biraz da orada. Çok değiştirmişler ama ilk kitap tamamen aynı diyebilirim. Şu an seri 7 kitap olacak diyebiliyorum. Türkiye'de 6 tanesi var. 7.si henüz gelmedi. 7.sinin de yaklaşık 100 yıl sonrayı falan mı, 70 yıl sonrayı mı ele alacağı falan söyleniyor. İlk 3 kitaptan sonrasında. Tam emin değilim. Bilmiyorum. Ben 6 kitabı okudum. Hepsi çok iyiydi. Özellikle 6. kitap Newt'la ilgiliydi. Bence o efsaneydi diyebilirim. Bir de çok ince. Evet, hiç bilmeyenler için arkasını okuyorum. Hatırla, hayatta kal, koş. Thomas bir asansörde uyandığında hatırlayabildiği tek şey ismidir. Ailesi, evi veya oraya nasıl geldiği hakkında hiçbir fikri yoktur. Asansörün kapıları açıldığında ise kendisini Kayran isimli devasa taş duvarlarla çevrili geniş bir alanda ve burada yaşayan çocukların arasında bulur. Tıpkı Thomas gibi Kayranlılar da oraya neden ve nasıl geldiklerini bilmemektedir. Tek bildikleri çevrelerini saran labirente çıkan taş kapıların her sabah açılıp her akşam kapandığı ve 30 günde bir aralarına yeni bir çocuk katıldığıdır. Kimse Kayran'da kalmak istemese de kurtulmak imkansız görünmektedir. Yine de Thomas'ın içinde bir his çıkış yolu bulabileceğini söylemektedir. Ama bunun için zihninin derinlerinde yatan sırları açığa çıkararak labirentin gizemini çözmesi gerekecektir. Çok iyi bir seri, kesinlikle okuyun. Psikolojik gerilimi seviyorsanız ve hala bu yazara bakmadıysanız çok ayıp ediyorsunuz. Bak, söyleyecek başka sözüm yok. Gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. Yani her bir kitabında gerçekten titreye titreye okudum. Bu kadar iyi, bu kadar gerçekçi yazılamazdı. Çok sevdim. Her bir kitabını çok sevdim. Özellikle travma kitabı adı gibi travma yaşattı bana. Çok çok iyi. Şu elimdeki kitabın arka yazısını okuyorum. O geldiğinde beni koruyacağına söz ver. Şiddet mağduru bir kadın hasta psikiyatrist Ellen Roth'un kabusu haline gelir. Kara adam tarafından izlendiğini iddia eden hasta gizemli biçimde iz bırakmadan ortadan kaybolur. Şimdi kendi hayatını da hastanınkini de tehlikeye atan korkunç bir oyunun ortasındaki Dr. Ellen Roth için hiç kimseye güvenemediği umutsuz bir savaş başlamıştır. Şeytani bir yapbozun parçalarını bir araya getirmeye çalışmaktan başka çaresi kalmayan genç psikiyatrist korku, şiddet ve paranoyadan oluşan bu labirentte çıkış yolunu bulabilecek midir?
Koşun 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 bu yazarın tüm kitaplarını okuyun yani. Bu kitabım romantik kitap severlere gelsin. Yarının Şarkısı. Son zamanlarda okuyup ağladığım kitaplardan biri olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten çok etkiledi. Gerçek bir hikayeden esinlenerek yazılmış bir kitap yine çok iyiydi. Çok çok iyiydi ki ben normalde romantik kitap çok fazla sevmem. Okurken çok sıkılırım. Bunun son sayfasına nasıl geldim anlamadım bile. Yani o kadar akan bir kitap. Okuyorum. Hayatını ne kadar sevsen de onun senin için bambaşka planları olabilir. Önemli olan mucizeler yaratmayı bilmektir. Bir gülümsemeyle başlar her aşk. Tom Alice'e, Alice de Tom'a aşık olur. Birbirlerine duydukları sevgiyle bütün engelleri aşmaya hazırlardır. Tek bir şey dışında. Alice doğduğu andan itibaren ölümcül bir hastalıkla mücadele etmektedir ve yaşayacağı günler sayılıdır. Fakat o her ne olursa olsun zamanını dolu dolu geçirmeye, yaşamanın tadını çıkarmaya kararlıdır. Alice'in hayattaki en büyük tutkusu şarkıcı olmaktır. Ona bunun zor olacağını, asla başaramayacağını söyleyenler olsa da Alice hayallerini gerçekleştirmek için her şeyi göze alır. Çünkü veda vakti geldiğinde onun için önemli olan şey dünyaya kendinden bir iz bırakmış olmaktır. Yani şu an tekrar bir duygulandım. Bir sonu aklıma geldi de bir içim hoş oldu. Gerçekten çok iyiydi. Güdü. Çok iyi bir kitaptı. Psikoloji türünde seviyorsanız eğer kesinlikle bakmanız gereken bir kitap. Normal şartlarda ben psikoloji türünü sevmiyorum. Ama bu kitap efsane. Yani sevmeme sebebim de durağan olması. Durağan şeyleri sevmiyorum. Bir aksiyon olması lazım içerisinde. Ama bunda öyle değildi. Yani ilk sayfasından son sayfasına kadar büyük bir heyecanla okudum kitabı. Çok çok iyiydi. Duygular çok iyi verilmişti. Ana karakter olan kadının yaşadığı her şeyi yaşadım. Gerçekten yaşadım yani. Duygularını birebir bana geçirdi. Bu yönüyle çok çok iyiydi. Psikoloji seviyorsanız kesinlikle okumanız gereken bir kitap olduğunu düşünüyorum. Arkasını hemen okuyorum. Annelik deneyimi umduğu gibi gitmeyen, aksine korktuğu her şey teker teker başına gelen bir kadının gözünden anlatılan sarsıcı bir psikolojik dram. Aşkla kurulan bir evliliği darmadağın eden bir trajedi. Ha bak, fazlasını okumuyorum. Siz buradan anladınız almanız gerekeni. Çok çok iyiydi. Çok çok iyiydi yani. Son olarak da çok sevdiğim, defalarca okuyabileceğim, defalarca izleyebileceğim Harry Potter. Gerçekten çok çok iyi bir seri olduğunu düşünüyorum. Böyle ilk kitabı okurken masal tadında başlayıp sona doğru çok iyi bir roman olan, çok iyi, çok iyi bir seri. Yani bunu okumamak bence bir ayıp. Bir klasik yani bu benim gözümde. Ki yıllar sonra da klasik olarak anılacağını düşünüyorum.
Harry Potter sıradan bir çocuk olduğunu sanırken bir paykuşun getirdiği mektupla yaşamı değişir. Başvurmadığı halde Hogwarts Cadılık ve Büyücülük Okulu'na kabul edilmiştir. Burada birbirinden ilginç dersler alır, iki arkadaşıyla birlikte maceradan maceraya koşar. Yaşayarak öğrendikleri sayesinde küçük yaşta becerikli bir büyücü olup çıkar. Yani bu kadar sade anlatılabilirdi herhalde ama bu kadar sade değil. Çok iyi. Çok iyi ya. Evet, çok çok beğendiğim kitaplar bu kadar. İleride belki part 2'sini de yaparım ama şu an aklıma gelenler bunlar olduğu için bunları seçtim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.